yirmi iki Ekim Cuma sabahından herkese günaydın. Nasılsınız? Her şey yolundadır umarım. Sesim geliyor sanırım. Bazen teknik problemler yaşayabiliyoruz. Bugün gecikmeli başladık arkadaşlar yayınımıza. Umarım sesim net geliyordur. Herhangi bir problem yoktur. Hemen ben bir kontrolünü sağlayayım. Evet, sesim yayına ulaşıyor şu anda. Herhangi bir problem yok gibi gözüküyor. Nasılsınız arkadaşlar? Bizim için yoğun ve koşturmacalı bir haftanın sonuna geldik aslında. Bugün Cuma, haftanın son iş günü. Cumartesi, pazar yayınımız yok biliyorsunuz. Hafta içi her gün saat on ile on buçuk arasında sizlerle birlikte oluyoruz. Bu hafta bildiğiniz gibi bir hafta boyunca fon bulucu girişimcileriyle birlikte zaman geçirdik. Onlarla beraberdik. Çarşamba günü bir Fon Day etkinliğimiz oldu. Orada sizlere bir sürpriz açıklamamız da oldu. Daha doğrusu Hakan Beylerin bir açıklaması oldu. Katılan bir girişimden birisi şeyi kampanyayı başarıyla hızlı bir şekilde tamamladı ve toplamak istediği miktarı toplayınca kampanyası da kapatılmış oldu. Gerçekten fon bulucu, kitle, paya dayalı kitle fonlama alanında gerçekleştirilen e, kampanyaları şu anda Türkiye'nin gündemine taşımış vaziyette. Bulunduğum her ortamda e, artık e, fon bulucu hakkında ve e, paya dayalı kitle fonlama sistemi hakkında girişimciler arasında özellikle konuşuluyor ve bu sisteme nasıl dahil olabilirizin e, yolunu, yöntemlerini araştırıyor girişimciler. E, Fon bulucu internet sitesinden bu bilgilere rahatlıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada e, paya dayalı kitle fonlama sistemine nasıl dahil olabileceğiniz, nasıl başvurabileceğiniz, çünkü bayağı bir e, kriter e, kritere sahip olmanız gerekiyor bunun için. Dolayısıyla girişimciler için bir fırsat görüyorum ben burada. Eğer gerçekten kendilerini yeterli hissediyorlarsa ve finans kaynağına erişme konusunda sıkıntıları varsa, V C'lere gitmek istemiyorlarsa, melek yatırım ağlarına gitmek istemiyorlarsa fon bulucu ve diğer kitle fonlama sistemleri ve platformları gerçekten girişimcilerimiz için bir fırsat barındırıyor diye düşünüyorum. Biliyorsunuz girişimlerin ve KOBİ'lerin buluşma platformu FutureFitSME Türkiye e, sponsorluğunda hazırlayıp sunuyoruz programımızı. Hafta içi her gün saat on ile on buçuk arasında sizlerle birlikte oluyoruz. Türkiye'nin ilk ve tek e, sabah kuşağında hazırlayıp sunulan e, girişimciliğe ve teknolojiye dair programıyla karşınızda olmaya çalışıyoruz. E, programın hazırlık e, aşaması Meşakkatli bayağı arkadaşlar. İnanın yani şu teknik sorunlar hiçbir şey. Yani ben bazen programda eğer başlangıcında ya da böyle programın içerisinde bir teknik problem yaşadığımda e, açıkçası birazcık moralim bozuluyor ama yani o hiçbir şey. E, çünkü e, programın hazırlanış e, aşaması gerçekten çok zorlu. E, zaten e, topluluğa karşı ya da e, burada ben kendimi görüyorum yani karşımda. E, sizleri e, maalesef göremiyorum ama birçok e, izleyicimizi, dinleyicimizi, dostumuzu hayal ediyorum. E, karşı tarafta sizler ilgiyle takip ediyorsunuz. Her gün farklı farklı girişimcileri sizlerle buluşturuyoruz ve bu girişim acaba bugün hangi girişim e, sahne alacak e, Startup Teknoloji platformunda diye merak ettiğinizi de e, çok iyi biliyorum. E, onun için programlarımızı devam ettireceğiz. E, her zamanki heyecanımızla, her zamanki e, ilgi alakanızla bizlere e, destek vermeye devam edin. E, sabah saatlerinde eğer programlarımızı takip edemiyorsanız arkadaşlar hiç üzülmeyin. Çünkü e, Facebook, e, YouTube ve LinkedIn platformlarımızda bu yayınların tekrarını izleyebilirsiniz. Gün sonunda ya da birkaç gün sonra tekrardan yayınlarımızı izleme e, şansına sahip olabiliyorsunuz. Şu anda zaten LinkedIn, Facebook, Twitch e, ve YouTube üzerinden yayınlarımıza ulaşabiliyorsunuz. Platformlarımızın bu bahsettiğim dört tane platformdan bizlere ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer sorularınız, fikir, görüş, önerileriniz varsa lütfen bildirimde bulunun. Birçok mail alıyoruz arkadaşlar. İnanın böyle sitemizde ufak ufak hatalar tespit ediyorsunuz. Tabii kullanıcısı sizsiniz. Biz arka tarafta bazen göremeyebiliyoruz. Yani içgörü körlüğü diyorlar buna zaten. Biz bunu fark edemeyebiliyoruz ama siz çok net bir şekilde görüyorsunuz. Sitenin bütün sayfalarında geziniyorsunuz. Çok teşekkür ederiz gerçekten. E, tespit ettiğiniz problemleri, hataları bize anında bildiriyorsunuz. Bu da bizim için çok değerli bir şey. E, yani inanılmaz e, güzel etki oluşturuyoruz e, hep birlikte. E, dün mesela sitemizin e, girişim başvuru bölümünde bir yazım hatası tespit etmiş arkadaşlarımızdan birisi, girişimci arkadaşlarımızdan. Hemen hızlı bir şekilde ekibimiz onu düzeltip e, tekrardan yayına aldı. Şu anda e, yoğunluklu olarak e, girişimci arkadaşlarımız başvurularına devam ediyor. Lütfen başvuruya devam edin arkadaşlar. Çünkü platformlarımızın tamamında sizleri e, kitlelerinizle buluşturmak istiyoruz. Yani hem startup teknoloji takipçileriyle hem de sizin kendi kitlelerinizle buluşturmak istiyoruz. Ne iş yaptığınızı, e, ne yapmak istediğinizi, işte globalde globale açılmak istiyorsanız bununla ilgili düşüncelerinizi, fikirlerinizi, e, yeni bir e, yeni bir iş modeli inşa ediyorsanız onu e, muhakkak anlatmanızı çok önemsiyoruz, çok değerli buluyoruz. Bunun için zaten e, burada var olduğumuzu düşünüyoruz. Eğer e, biliyorsunuz e, reklamlar ve işbirlikleri bir yeni medya startup olan özellikle bizim gibi kuruluşlar için çok önemli. Eğer siz de destek olmak isterseniz isa nokta uysal et startupteknoloji nokta com'a mail atabilirsiniz. Birlikte beraber e, nasıl e, bir işbirliği gerçekleştirebiliriz, nasıl bir e, plan program dahilinde sizlere e, platformumuzda P R anlamında, reklam anlamında yer verebiliriz. Bunları konuşmayı açıkçası çok isteriz. Eğer sizler de isterseniz isa nokta uysal et startupteknoloji nokta com'a mail atabilirsiniz. Eğer bir girişiminiz varsa, bir startup'ınız varsa arkadaşlar bununla alakalı da bülten et startupteknoloji nokta com'a mail atmanızı rica ediyoruz. Çünkü burada e, birçok arkadaşımız mail atıyor ve bunlara hızlı bir şekilde dönüş sağlıyor ekibimiz. E, daha sonrasında zaten e, girişiminiz hızlı bir şekilde platformlarımızın tamamında tanıtımı yapılmış oluyor. Ben arkadaşlar e, özellikle yani büyük küçük e, startup diye bir ayrım yapmıyorum. Bilinen, popüler e, startup diye ayrım yapmıyorum. E, özellikle arkadaşlarıma da söylüyorum, ekip arkadaşlarıma. E, yola yeni başlamış olabilirsiniz. Fatura, henüz daha faturanızı kesmemiş olabilirsiniz. İnternet siteniz açıksa, ürün satmaya çalışıyorsanız, hizmet satmaya çalışıyorsanız mutlaka ve mutlaka değerli bir iş yapıyorsunuz demektir ve bunun için lütfen beklemeyin. Bir an önce bizlere ulaşın. Belki de ilk ürününüzü satmaya yardımcı olacak kapıyı e, beraber açacağız. Yani bundan da çok mutluluk duyarız. Veya bir marka işbirliği yapacaksınız. Burada platformumuzda inanılmaz yolu yarılayan e, e, ve yolda olan birçok deneyimli girişimci arkadaşımız var. Belki onlar sizi keşfedecek. E, belki yatırımcılarımız keşfedecek. Çok harika bir fikriniz var, çok harika bir girişiminiz var. Dolayısıyla lütfen bu platforma girişimlerinizi, startuplarınızı, fikirlerinizi göndermeye devam edin. Çünkü hangi kapıların açılacağı gerçekten belli olmaz. Bildiğiniz gibi İngilizce yayınlarımız devam ediyor arkadaşlar. İngilizce yayınlarımıza çok önem veriyoruz. Çünkü e, istatistiklerden, raporlardan anladığımız kadarıyla sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok e, ülkesinde, şehrinde e, startup teknoloji takip ediliyor. E, sizlere şöyle bir rakam vermek istiyorum. E, geçen iki ay önce e, otuz sekiz bin e, tekil ziyaretçi sayımız vardı ve altmış bin e, toplamda ziyaretçi sayımız vardı. Ve fakat e, geçen ay ne olduysa ben de çok emin değilim ne olduğundan, e, inanılmaz bir yükseliş kaydettik. Ben açıkçası bunu çok böyle e, övünme bir e, övünme e, meselesi olarak görmüyorum. Çünkü e, sizin ne yaptığınız, hangi içerikleri ürettiğinizle ilgili bir durum. Yani geçenlerde de bahsetmiştim. Sitenizi isterse bir milyon kişi ziyaret etsin, yüz bin kişi ziyaret etsin. Eğer siz e, doğru işi yapmıyorsanız e, onlar gelir Geçer. Yani hiçbir şey alamadıktan sonra size e, bunlar gerçekten e, daha sonra e, okuyucu bağlılığı, takipçi bağlılığını e, stabil bir şekilde tutamayacaksınız anlamına geliyor. Dolayısıyla biz bunlara çok önem vermiyoruz ama ben hem ekibim için hem de sizler için sizlere çok çok e, teşekkür ediyorum. E, gerçekten çok kısa bir süre içerisinde hem takip ettiniz hem etrafınızdaki insanlara bu konularla ilgili girişimcilik ve teknolojiyle ilgilenen bütün insanlara e, startup teknolojiyi paylaştınız, e, bizden bahsettiniz bütün ortamlarınızda. E, bunun için çok çok teşekkür ediyorum. E, yani gerçekten çok mutluyum bunun için. E, şimdi dilerseniz e, yavaş yavaş e, şimdi ilk konuğumuzu alacağız. E, Osman e, TUNGASOFT kurucusu Osman Bey e, yayınımızda olacak. Geldi zaten şu anda mutfakta. E, birazdan kendisini yayına alacağım ama kısa kısa hemen haberlere değinmek istiyorum ben. E, dün arkadaşlar e-ticaretin Davos'u sloganıyla World E-Commerce, e, E-Commerce Forum gerçekleştirildi. Beşiktaş'ta Madrenin Otel'de. E, çok güzel bir organizasyondu. E, ben Ömer Nart Bey'i gerçekten tebrik ediyorum. Ülkemiz adına böyle bir organizasyonu e, gerçekleştirmeyi başardıkları için. Global anlamda birçok katılımcı vardı, birçok konuşmacı, panelist vardı ve e, programın e, büyük bir bölümünü izleme ve takip etme şansını elde ettim. E, orada gördüğüm kadarıyla gerçekten e, her ne kadar e, işte sabah saatlerinde ya dolar şuraya çıktı, şöyle oldu, böyle oldu demek istemesek de malum ekonominin durumu besbelli. Ama ben buradan çıkışın da girişimciler sayesinde olacağını düşünüyorum. Yani yurt dışına satacağımız ürün ve hizmetler sayesinde olacağını düşünüyorum. Bu anlamda belki küçük bir adım ama e, gerçekten kayda değer bir adım olduğunu düşünüyorum. E, yurt dışına e-ticaret üzerinden e-ihracat e, yapan firmalar, yapmak isteyen girişimcilerin hepsi oradaydı. Pırıl pırıl e, insanlar vardı. Gerçekten profesyoneller vardı. Ben bu anlamda çok önemsiyorum. Çok da tebrik ediyorum e, WorldEF e, kurumunu. E, buradan da e, Ömer Nart Bey'e sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz. E, gerçekten çok değerli bir iş yapıyorlar. Şimdi e, hafta içerisinde bahsetmeyi unuttuğum GoSharing e, paylaşımlı e, moped e, uygulaması, yani paylaşımlı araç uygulaması GoSharing Türkiye'ye geldi. Onlardan bahsetmeden e, geçmeyelim isterseniz. E, muhtemelen Avrupa yakasındaysanız, Anadolu yakasını tam bilmiyorum, Avrupa yakasındaysanız birçok noktada e, rastgele e, yolların kenarlarında e, GoSharing aralı, araba, e, arabaları diyorum, mopedleri, elektrikli mobiletleri görüyorsunuz, e, scooterları görüyorsunuz.
E, bu beraberinde evet çok güzel bir şey. Yani trafiğe entegre olmak için harika bir şey. Çünkü dün ben e, Beşiktaş Kuruçeşme'de e, programdan ayrıldıktan sonra herhangi bir taksi bulamadım. Zaten taksi değişim saatine denk geldim. Orada hemen baktım kenarda bir tane Martı var. Martı ile inanır mısınız Beşiktaş merkeze kadar Martı ile geldim. Yani çok güzel bir şey. E, trafikten e, tamamen kurtuluyorsunuz. Araç bulma gibi bir e, sıkıntınız olmuyor. Moped olmuş olsaydı orada mopede binip gelecektim. Dolayısıyla trafiğe entegre, yani büyük şehirlerde trafiğe entegre konusunda inanılmaz bir çözüm olduğunu düşünüyorum. Bu arada e, güzel bir haber. Martı da aynı uygulamayı çok yakında devreye alacak. Şu anda test e, aşamasında arkadaşlar. Martı şu anda e, mopedlerini test ediyor. Belli başlı e, semtlerde. Levent e, ilçesi de, e, semti de onlardan birisi. E, şu anda Levent'te Martı'nın mopedlerini, Go Sharing e, mopedlerinin yanında da görebilirsiniz. Ülkemiz adına e, sevindirici. Bildiğim kadarıyla on yediye yakın arkadaşlar scooter markası var. E, sadece negatif olan tarafını söyleyeceğim. Üzücü olan taraf. E, yaya, e, yayaların geçecek olduğu yolların tamamını işgal etmiş durumda arkadaşlar. Yani şu dört Levent'ten, Sanayi Mahallesi'nden Levent'e kadar yürüyüş yolunda e, yayaların geçebileceği hiçbir alan bırakılmamış. E, her yerde rastgele kilitlenmiş vaziyette, bırakılmış vaziyette e, scooterları görebiliyorsunuz. Buna mopedler de eklendi artık. Bunun bir e, regülasyonun olması gerekiyor. Bunun bir e, yani neye göre e, park edeceksiniz, neye göre nereye e, park edeceksiniz? Bunun gerçekten e, organize edilmesi gerekiyor. Bunu devletten beklemesin bu kuruluşlar. E, kendileri bir çözüm e, bulsunlar mutlaka. E, Martı birazcık bu konuya eğilmiş sanırım. Ben Beşiktaş'ta rastgele bir elektrik direğine bağlamaya çalıştığım zaman test etmek için e, hemen uygulamadan e, uyarı gönderdi. Eğer buraya ısrarla bağlamaya çalışırsanız size ceza keseriz diye. Uygun bir yere e, bağlamak zorunda kaldım. E, test ettiğim için tabii ki. E, dolayısıyla e, bu tip uygulamalar bence geliştirilmeli ve e, yayaların o e, özgürce yürüme hakkını gasp etmemeli diye düşünüyorum. Bu konuya da, sosyal konuya da değindikten sonra aslında hızlıca e, girişimimize geçebiliriz. Birazdan kendisini yayına e, davet edeceğim. Bir saniyenizi rica ediyorum. Osman Bey günaydın, merhaba, nasılsınız?
Merhabalar İsa Bey, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Bazen böyle e, dertli oluyoruz, bazen neşeli oluyoruz. E, girişimlerimizin haberlerini aldıkça, girişimcilerimizin haberlerini aldıkça açıkçası e, çok motive oluyoruz. Onlardan birisi de sizsiniz. Fon bulucu e, kampanyasını başarıyla tamamlayan girişimlerden birisiniz Osman Bey. E, dilerseniz e, hiç vakit kaybetmeden hem izleyicilerimiz ve takipçilerimiz için e, hem de daha sonra izleyecek olanlar için e, girişiminizden ve kendinizden birazcık bahsederek başlayabilir miyiz?
Tabii ki. E, ben Osman Alagöz, Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'nde e, Fen Edebiyat Fakültesi Matematik Bölümü doktor öğretim üyesiyim. <clears throat> E, asıl çalışma alanım analiz ve fonksiyonlar teorisi üzerine e, olmasına rağmen e, hobi olarak geçmişten beri ilgilendiğim e, gamification ve yazılım, oyun geliştirme üzerine e, çok çalışmalarım oldu. E, özellikle matematiği farklı yollarla nasıl e, öğretebiliriz üzerine e, uzun yıllar e, düşündüm, taşındım.
Hı hı.
Bazı araştırmalar yaptım. iki bin on altı yılında e, ilk işte bu alanda bir kutu oyunu tasarımı ortaya çıktı. E, Ondan sonra o kutu oyununu biraz daha geliştirmek için e, alanda uzman e, bir kişi olan, şu anda da bizim danışmanımız olan e, Profesör Doktor Sinan Olkun, matematik eğitimi üzerine e, çok iyi birisi. E, onunla temasa geçtik ve bugünkü haline kavuştu. Yani dijital ortama aktardığımızda bu projeyi çok daha etkili olacağını, çok daha fonksiyonel olacağını konuştuk. Öyle karar aldık.
Hı hı.
Ardından KOSGEB'den Ar-Ge İnovasyon Endüstriyel Tasarım desteği e, aldıktan sonra da iki bin on dokuz yılında e, Bilecik Teknoparkı'nda şirketimizi kurduk. E, bir yıl süren bir şey oldu. E, tasarım çalışması, Ar-Ge çalışması sonunda e, eğitici temelli Bilge Tunga adında marka tescilli e, ilk öğretim çocuklarına hitap eden, uluslararası pazara da e, uygun olarak hazırlanmış e, eğitici e, soruların olduğu ve oyunlaştırma etmenlerin de yer aldığı bir ürün ortaya koyduk. Deneysel bir çalışmaydı bizim için. E, birçok eksiği olmuştu.
Hı hı.
Güncellemelerle onları düzelttik, düzelttik. En son e, yatırıma çıkmadan önceki haline getirmiştik. E, yatırım turunda da tabii ki bu göz bebeği olan ürünümüzü e, vitrine koyduk. E, biz bunu daha da geliştireceğiz. E, pazarlama çalışmalarını yapacağız dedik ve yatırımcılarımız bize inandılar, güvendiler. Sağ olsunlar. Onların destekleriyle iki yüz elli sekiz e, yatırımcıdan e, aldığımız destekle fonumuzu başarıyla tamamlamış olduk. Şimdi de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ekibimizi büyütüyoruz. E, Eskişehir'de e, özellikle ikinci bir e, şube tarzında bir e, ofisimiz olacak.
Hı hı.
Oyun ekibini orada konuşlandıracağız. E, bu şekilde bir özet yapmış olayım İsa Bey. Siz yine sorularınız oldukça bunu yönlendirin.
Tamamdır hocam. Hocam şöyle bir şey, aslında çok güzel ifade ettiniz. E, ben yıllardır e, akademik hayatta olan insanların işte Ar-Ge çalışmaları konusunda çok sıkıntı yaşadıklarını hep duyarım.
E, hep de bahsedilir ortamlarda. E, özellikle sizin gibi genç akademisyenlerin bu tarz böyle eğitim teknolojileri alanında, e, özellikle ilköğretim ve işte liseye kadar olan dönemler için e, eğitici, öğretici, e, zihin açıcı, e, işte çocuklarımızın e, sosyal veya işte e, duygusal dünyalarına hitap eden, onları birazcık daha ufkunu açan e, böyle geliştirmeleri yapmaları, oyunlaştırmaları yapmaları gerçekten çok değerli. E, bunu e, aslında birazcık böyle fon bulucuyla karşılaşmanızı aslında hikayeleştirmenizi isteyeceğim. E, birazcık da şanslısınız e, bu dönemde çünkü hani e, fon bulucuyla karşılaştıktan sonra muhtemelen e, birazcık daha keyfiniz yerinize gelmiştir diye düşünüyorum. E, çünkü iki yüz elli bir miydi? iki yüz elli sekiz miydi hocam? Hatırlayamadım şeyi, sayıyı.
sekiz olması lazım.
Yatırımcıdan. Evet, çok çok önemli bir sayı. E, size inanan, e, bu sektöre inanan, e, gerçekten evet, size inanan bu, bu kadar insan e, topluluğu oluşmuş ve e, muhtemelen çok yakın e, süre içerisinde de e, pazarlama faaliyetlerine başlayacaksınız ve Türkiye ve e, bir sonraki aşamada belki de global anlamda e, bu şeyi desteğe alacaksınız.
iki yüz elli.
Belki de tekrardan e, yatırım turuna çıkacaksınız. Bu anlamda e, fon bulucuyla olan e, buluşma hikayenizi birazcık bahsedebilir misiniz hocam?
Evet.
Ne durumdaydınız, neler düşünüyordunuz, vaz mı geçmek üzereydiniz? Ne, bir, biraz anlatabilirseniz çok sevinirim.
Peki. Ee, şimdi bizim Teknopark bölgemiz e, Anadolu Teknoloji Araştırma Parkı, ATAP'a bağlı bir e, bölge. ATAP'ın e, içinde yer alan e, Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde de faaliyet gösteren bir e, teknoloji transfer ofisi var. Anaç, biliyorsunuzdur.
Hı hı.
Onların TechUp hızlandırma programları oluyordu.
Hı hı.
E, geçen yıl böyle e, Ağustos ayı gibi e, beni de davet etmek istediler programa. Tabii ki ben de seve seve kabul ettim. E, Eylül gibi eğitimlerimiz başladı. Dört ay süren bir eğitim sürecimiz oldu. Orada e, mentörümüz vardı, Taner Baltacı Bey, çok değerli. Ondan aldığımız e, tecrübeler ve bilgiler doğrultusunda yatırımcıların karşısına nasıl çıkacağımızı, projemizi nasıl hazırlayacağımızı öğrendik. Ve Şubat ayıydı galiba.
Hı hı.
E, bir demo day oldu. O demo day'de fon bulucudan Hakan Bey de vardı.
Hı hı.
Sesimi alabiliyor musunuz İsa Bey?
Evet, evet, duyuyorum sizi. Çok net duyuyorum.
Ara ara don oluyor sanki. Net hızından kaynaklı galiba.
E, sizi gayet e, izleyebiliyorum hocam. E, izleyicilerimiz de gayet iyi, net izliyor diye düşünüyorum. E, şu an herhangi bir teknik problem yok hocam.
Buyurun hocam, devam edebilirsiniz.
İsa Bey, sesim geliyor mu?
E, şu anda gayet net geliyor hocam. Buyurun.
E, sizi gayet herhangi bir
Ee, evet arkadaşlar, e, ufak bir teknik aksaklık oldu. E, birazdan Osman hocamı yine yayına alacağız. E, muhtemelen e, internetten dolayı bir problem oluştu kendisinin ama e, birazdan kendisi yayında olacaktır. E, hemen e, birazdan burada olacağız. Bu arada e, T B Ö T'ün e, Startup Deck başvuruları başladı arkadaşlar. Eğer ilginizi çekiyorsa e, T B Ö T'ün e, gelişim programına Startup Deck e, başvurusunda bulunabilirsiniz. E, eğer startup bir fikriniz varsa, bir girişiminiz varsa muhakkak burada yerinizi almalısınız. E, bir de aslında ben şeyden de bahsetmek istiyorum. Bilgi Ticarileştirme Merkezi son dönemde yaptığı etkinlikler ve programlarla adını sıkça duyurmaya başladı. E, bizim de bir dönem içerisinde yer aldığımız e, bu girişim merkezi, Bilgi Ticarileştirme Merkezi şu anda on iki ile on dokuz yaş arasındaki gençlere girişimcilik kursları verecek arkadaşlar. İnanılmaz, çok harika bir şey. Türkiye'de belki de ilk defa yapılan bir şey. E, Bu anlamda e, Bilgi Ticarileştirme Merkezi'ni gerçekten tebrik ediyorum. Gelecek hafta içerisinde ya da ondan sonraki hafta Bilgi Ticarileştirme Merkezi'nden çok değerli konuklarımız olacak. Onların girişimcileriyle de birlikte olacağız. E, Bunu da hemen e, arada böyle söylemiş olayım. Osman Hocam'ı tekrardan yayına alıyorum. Osman Hocam, duyabiliyor musunuz? Osman Hocam merhaba tekrardan.
Evet, duyuyorum.
Duyabiliyorsunuz değil mi?
Duyuyorum, duyuyorum. Kusura bakmayın, herhalde ben kaynaklı.
Evet.
Ee, üniversitedeyim. Yani öğrencilerin gelmesiyle internet e, sinyallerinde yoğunlaşma oldu galiba. Yani
Evet, evet, kesinlikle. Kesinlikle hocam, olabiliyor bazen. Ee, hiç sorun değil hocam. İsterseniz son sözlerinizi alalım. E, fon bulucuyla buluşma hikayenizi anlatıyordunuz. Yarım kaldı.
Demo Day'de Hakan Bey de vardı. Sunumdan sonra birkaç gün sonraydı. Maille e, tanışmak istediğini, bir toplantı yapalım diye bir isteği olmuştu. E, onun üzerine gelişti olaylar.
Hı hı.
Tanıştık. E, projemizi beğendi sağ olsun ve ilerledik. Şubat iki bin yirmi birde başladı diyebiliriz Fonbulucu'yla hikayemiz. Ondan sonra yayına çıkmamız tabii ki Ağustos ayını buldu.
Evet, gerekli izinlerin, gerekli şartların ortaya konmasından sonra zaten ilk grupta siz de yer alıyordunuz.
Aynen.
O anlamda aslında hani geçenlerde çarşamba akşamı da bahsedilmişti. Bir girişimci arkadaşımız bahsetmişti. Buralar dutluk. Bir an önce gelin, işte başvurunuzu yapın, kitlesel fonlamaya çıkın diye. Gerçekten öyle hocam. Siz ilklerdensiniz. Hem fon bulucu için hem de kitle fonlama tarihi açısından. Yani Türkiye'deki paya dayalı kitle fonlama tarihi açısından sizler bu başarıyı elde eden girişimcilerden, e, ilklerdensiniz. Onun için çok tebrik ediyorum. Hocam başarılarınızın devamını diliyorum ben. E, bugünkü yayınımıza katıldınız. Teknik bazı aksaklıklar olsa da hiç problem değil.
Evet.
Umarım ileride güzel haberlerinizi alırız. Ee, yine yayına alırız, yine yayına çıkarız hocam, konuşuruz.
Aynen, evet. Derim. Güzel gelişme. Tekrar yayın yap.
Çok sağ olun hocam. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Kendinize çok iyi bakın.
Size de iyi yayınlar.
Ekibe selamlar. Çok teşekkürler. Arkadaşlar, evet, bugün de e, programımızın sonuna geldik. E, bugün e, biliyorsunuz haftanın son günü, pazartesi günü e, yine sizlerle birlikte ümi-, olmak ümidiyle diyorum. E, pazartesi günü saat onda e, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi hafta sonları. Havalara dikkat edin. Maske, mesafe ve temizliğe dikkat edin lütfen. Aşılarınızı yaptırmaya çalışın. Bunları söyledikten sonra e, programı kapatıyorum. Görüşmek üzere.